Arkadaş bir gün e, dedi ki abi dedi bizim bulunduğu ülkenin e, en yetkili elemanı, güvenlik amirlerinden en yetkili olan eleman dedi, çağırdı bizi. Dedi ki bize ya bir şeyin farkında mısınız siz dedi. Ben ne söyleyecek merakla bekliyorum. Ya kardeşim demiş, nehirlerde ölüyorsunuz, hapishanelerde mağduriyetle ölüyorsunuz, çoluğunuz çocuğunuz içeriye atılıyor, oralarda ölüyorsunuz, mallarınız gasp ediliyor. Ya bir tane şiddete müracaat eden bir tane şiddet hareketi yok dedi. Bu nasıl bir şey dedi ya. Bu nasıl bir mesele? Ve sonra onu söylemiş. Bu size dünya çapında genelinde o kadar büyük güven ve itibar kazandırır ki birileri hani biz barış hareketiyiz, birileri biz demokratız, biz hukuk, hukuka, hukuk çerçevesine sadığız. Bunların hepsi söz dedi. Siz söz değil, sekiz yıl bunu fiilen ispat ettiniz dedi. Bunun üzerine demiş makaleler hazırlayın, araştırma konuları yapın, kitaplar yazın demiş onunla alakalı.
Evet, evet, evet.
Çünkü bu çok istisnai bir örnek demiş. Çok istisnai bir örnek.
Hocam zaten biz bazen ya şurada talebeler az yetişiyor, şurada bir şeyler şu eksik oluyor falan diye hayıflanıyoruz. Gerçekten bu zaten yüzlerce, binlerce, on binlerce talebe yetiştirme ve yetiştirebilecek bir potansiyeli getiriyor bize. Müthiş bir şey bu yani. Bunu üzerine binlerce makale yazılması lazım. Ağzınız bal yesin. Çok doğru.
Evet.